24 Sabah kısa bir aranın ardından devam ediyor. Stüdyo konuğumuzda bu bölüme devam edeceğiz. Taksinet Başkan Yardımcısı Birtan Pabuçcu bizimle birlikte. Şimdi Kahraman, 30 yıllık taksimetreler artık evet tarih oluyor.
Değişecek.
Yeni bir taksimetre sistemi gelecek.
Hep de konuşacağız bir tane, hep de vatandaşlar da konuşur bu taksimetreler nasıl çalışıyor, doğru mu çalışıyor, yanlış mı çalışıyor diye.
Birtan Pabuçcu ile bunu konuşacağız. Hı hı.
Herhalde artık tartışmalar da son bulacak gibi.
Noktalanacak ama şimdi yeni sistemi sormadan önce Birtan Bey'e öncelikle şu eski sistemi bir soralım. Bu taksimetrelerde nasıl işliyordu?
Evet, ne değişecek?
Neydi eski sistem? Bu arada günaydın, hoş geldiniz diyelim.
Hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk. Taksimetreler bilindiği gibi 12 Eylül zamanında Kenan Evren'in baskısıyla diyelim ilk taksilerde kullanılmaya başlandı. Ve günümüze kadar yaklaşık 30 yıldır kullanılıyor. Ama tabii bunlar tamamen artık teknolojinin de gelişmesiyle kendini teknolojik daha böyle işlevsel cihazların yerine bırakacak. Şu anki sisteme biz sadece yani eleştiremeyiz.
Ama ne vardı yani? Neydi eksiklik? Yani ne olmuyordu da şimdi bu yenisinde ne fark edecek?
Şimdi eksiklik şuydu, şu an kullanılan
Zamana herhalde çok teknolojiye uygun değildi desek doğru mu olur?
teknolojiye uygun değildi. Sadece taksimetreydi. Şimdi şu an kullanılan Avrupa'da yaklaşık 18 ülkede kullanılan taksimetreler, taksimetrenin haricinde artık tümleşik olarak post cihazı ve telefon, navigasyon özelliklerini kombine haliyle kullanılıyor. Bu da teknolojinin gelişmişliğini hani bizlere gösteriyor.
Hı hı.
Biz de Türkiye'de bunu kullanmak için, yaygınlaştırmak için çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Taksinet değil mi?
Taksinet olarak sistem tamamen
Ya aslında eski taksimetrelerde biliyoruz. Şimdi gittiğimiz <clears throat> mesafede ne kadar para ödememiz gerektiğini görüyorduk.
evet.
Galiba onu görüyorduk.
Şimdi başka bir şey zannedersem ki yoktu.
Başka bir şey
Biz müşteri olarak bir tek onu görüyorduk <laughs> baktığımız zaman.
ben şimdi çok hatırlamıyorum. Bazen de taksimetreler Yani olmuyor da kullanılmadığı da oluyor yani bazen de onun için.
Evet ama yeni sistemde hem navigasyon olacakmış. Yani hatta ben sistemi inceledim. İncelediğim kadarıyla da şöyle bir durum var. Şoför müşteriye, yolcuya bırakacak, yolcu şu güzergahtan şuradan gidin diye navigasyondan bakıp kendisi yönlendirecek.
Evet. Evet.
Yani o galiba şey için, lafınızı kesmiş gibi oldum ama hani herkes yapıyor diye söylemiyoruz ama hani müşteriyi bir anlamda dolandırma şeyinin de önüne mi geçilmiş olacak acaba navigasyona bir yol rota çıkacak çünkü
Hı hı. Evet.
Şimdi şöyle o izah edeyim.
sürücünün karşısına.
Şimdi navigasyonu etkin biçimde taksilerde kullanacağız. Özellikle bu arka ekran dediğimiz yolcu bilgi ekranında yolcular iki seçenek seçerek işte semt ve sokak olarak navigasyonla direkt gidecekleri yere gidebilecekler ki öndeki ekranda da bunu taksici, taksi sürücüsü görüp yani sağa sola dön gibi tarifler ortadan kalkarak navigasyon aracılığıyla yolculuklarını gerçekleştirebilecekler.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bunun yanında arka ekranda reklam yayınları olacak.
Evet.
Reklam yayınlarıyla da taksi yolcuları kazanımlar sağlayacak. Nedir bu kazanımlar mesela? Anketleri oylayıp işte taksi kartıyla işte 500 metre mesela kampanya olarak kazanabilecek. Sürekli taksiyle yolculuk yapanlar için çok iyi bir artı, bir katma değer bu.
Hı hı.
Uygulama olacak.
Evet.
Puanlama. Bunun yanında arka ekranda trafik yoğunluk haritasını görebilecek yolcular, güzergah seçebilecekler. İşte bir çalışmamız var bu konuda İstanbul Web TV'nin de arka ekranda oynaması konusunda ki bu çalışmalarımız da %80 ölçüde tamamlandı.
Peki bunlar hep yani hem şoför mahallinde hem de sürücü koltuğunda mı olacak bu ekranlar?
Şimdi şöyle, şoför mahallinde kullandığımız araç içi donanım dediğimiz cihaz GoBox olarak isimlendiriyoruz.
Nasıl olacak?
GoBox POS olarak. Yani bu cihaz kredi kartıyla ödeme alabilecek, navigasyon özelliği olacak ki bunlar içinde mevcut. Telefon özelliği ki çift sim kart, bu 3G altyapısıyla sağlanacak.
Evet.
Yani komplike bütün sistemleri, gereksinimleri, ihtiyaçlar bazında bünyesinde bulunduran tek bir cihaz ki bu dünyada da tek bir cihaz. Yani şu an emsali yok.
Evet.
Bu cihazın haricinde arka ekran dediğimiz bu arka ekran genelde sürücünün yan koltuğunun arka koltuk başlığında yer alan arka ekran.
Bölümde olacak.
Yani Yolcu bilgi ekranı olarak isimlendiriyoruz.
Oradan takip edecek.
Evet, oradan yolcu takip edebilecek.
Evet. Bir de şimdi taksiyi nasıl çağırırız? Ya yolda gördüğümüzde dur deriz veya telefonla arayıp çağırırız.
Evet.
Bir de artık bu sistemle SMS de devreye girecekmiş zannedersem ki ve SMS'te galiba bulunduğumuz adresi yazmamıza da gerek kalmadan sadece bir SMS mesajıyla taksici arkadaş işte hangi noktadaysak onu bulacak, öyle mi?
Evet. Evet, doğru. Doğru. Şimdi taksi çağırma sistemleri çok farklı farklı oluyor teknolojiyle birlikte. Bu dijital bir TV yayınından tutun da SMS, bahsettiğiniz SMS konusunda olduğu gibi akıllı telefonlar üzerinden özellikle taksi çağrıldığı zaman bildiğiniz gibi akıllı telefonlar konum bilgisini de paylaşabiliyor.
Evet.
Dolayısıyla çağrı merkezine gelen bu konum bilgisi, lokasyonlar direkt müşteriye adres vermeden, yani ben taksi istiyorum diye tuşladıktan sonra en yakın taksi o kişinin bulunduğu yere gidebilecek SMS dediğiniz kısımda. Ki bizim ayrıca bir ses tanıma özelliğiyle, ses kimliği dediğimiz ses tanıma özelliğiyle diğer müşterilerimize veya daha önce bizde üyeliği bulunan müşterilerimizi ses kimliğinden tanıyarak onlara özel hizmetler verebileceğiz. Yani burada tamamen kişiye özel taksi dönemi başlıyor diyebiliriz aslında.
Peki çok komplike bir sistem. Şunu soralım. Pilot uygulama aşamasında galiba değil mi şu anda ya da başlayacak?
Şimdi şöyle, Kasım ayında bizim teknik çalışmalarımız bitiyor. Neden Kasım ayında? Aslında sistem hazır. Dünyada uygulanıyor. 500 binin üzerinde satılmış bir cihaz. Fakat biz arka ekranı ilk Türkiye'de uyguladık ve bunu aslında yurt dışına da ihraç etmek istiyoruz. Bunu da belediye iştirakı bir firmayla birlikte gerçekleştirdik. İnşallah da Kasım ayında bu komplike olarak bitecek, sahaya inmiş olacağız.
Peki şimdi bunun maliyeti de önemli.
Evet.
Maliyeti yüksek midir? Almak isteyenler hani bir zorunlu hale gelecek mi bu yoksa tercihe
Yani herhalde herkes alacak bunu, öyle görünüyor.
Şimdi zorunlu olarak zaman içinde bilmiyorum.
bağlı mı?
Tabii bu Maliye Bakanlığı'nın, belediyenin takdiri içerisinde yer alıyor.
Hı hı.
Ama biz tabii en iyisini, en doğrusunu sunuyoruz. Bizim görevimiz bu. Çalışmalarımız da hep bu yönde. Taksiciye maliyeti bunun şimdi
Bir aralık verilebiliyor mu diyelim?
ya aralık verilebiliyor fakat bizim bir projemiz var. Yani biz bunu ücretsiz vermeyi düşünüyoruz. Tamamen spontane olarak sponsorlar aracılığıyla, yani taahhütler alınarak ücretsiz de taksilere verip artı taksilerin de bu sistemden daha fazla kazanmasını sağlayabiliriz.
Taksiciler nasıl yaklaşıyorlar peki?
Taksiciler tabii şöyle, biz birkaç görüşmelerimiz, toplantılarımız oldu bu konuda. Şimdi taksici bildiğiniz gibi dolaştırdığı mesafeden para kazanır.
Evet.
Yani taksimetre kaç kilometre, metre
Yaparsa.
Hı hı.
giderse ona göre ücret yazar. Dolayısıyla tek kazançları bu taksici arkadaşların. Biz burada farklı konular yani kendilerine sunduk. Dedik ki artık bakın hani taksimetreyle değil de reklamı da bu işe yani katacağız. Sizin de buradan ek geliriniz olacak. Artı bizim kuracağımız sistemde taksiciye ve taksi sahiplerine sırf özel, yani kendilerine özel tamirhaneler oluşturarak ücretsiz tamir hizmeti vererek, yani ceplerinden çıkan aylık işte 300-500 TL gibi işçilik ücretlerinde ceplerinde kalmasını sağlayarak reklam ve buna benzer promosyonlarla da üste para ödeyerek onların kazançlarını yükselteceğimizi kendilerine söyledik.
Evet. Teşvik ederek. Peki. Teşvik ederek bu şekilde de taksici arkadaşları da evet sistemin içine katmayı planlıyorsunuz.
Tabii bu şekilde onlar da iyi karşılıyorlar bu konuyu. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz Birtan Pabuçcu programımıza katıldığınız için.
Bir şey değil. Ben teşekkür ederim.
Evet.
Yayınımıza geldiniz. Takip edeceğiz tabii ki. Bundan sonraki süreci de
Pilot uygulamaları.
Bu çok özür dilerim.
göreceğiz. Pilot
Ayın 13'ünde Altı Nokta Körler Derneği ile de bir projemiz var.
Hı hı.
Bu da bizim çok önem verdiğimiz bir proje. Türkiye genelinde uygulanacak bir proje. Bildiğiniz gibi Altı Nokta Körler Derneği de 28 ilimizde var. Görme özürlü vatandaşlarımıza da tamamen sesle taksiyi çağırmasından yönlendirmesine kadar sesle hizmet vererek böyle de bir proje başlatmış
Evet.
hizmetimiz var. Ayın 13'ünde.
oluyoruz. Bunu da evet
Peki.
Peki.
buradan duyuralım sizin aracınızla.
Tekrar teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Şimdi kısa bir araya gidelim. Aranın ardından spordaki gelişmeleri alacağız.
Değeri bekliyoruz.
Devre Okşar stüdyomuzda olacak. Önce kısa bir ara.